Eve dönemedim ama bulur o beni.
O da çok yaralı. O sert kabuğunun altında kırılgan bir çocuk var aslında. O çocuğu koruyabilmek için kendine duvarlar örmüş. Başta kızıyordum, anlamıyordum ama yeni yeni anlıyorum. Sevilmeyi bilmediğinden sevgisini nasıl göstereceğini de bilmiyor. Ne kadar güzelmiş gözleri.
Seninkiler de öyle. Yok değil mi bir yerinde bir şey?
Aslında seni zannettiğim kadar tanımadığımı anladım. Büyük Bey'le konuşmalarınıza kulak misafiri oldum da... Aslında sen o kadar da kötü biri değilmişsin.
Büyük Bey sağ olsun hiçbir şeyimizi eksik etmedi ama... şöyle sıcak bir sofrayı da bir gün olsun göstermedi bize.
Bilir o beni, bilir o beni, bilir o beni.